Selam arkadaşlar. Geçen gün paylaştığım bu videoyu çok fazla sordunuz nasıl yaptın diye. Hadi şimdi bunu göstereyim. Videoyu çekmeye başlarken arkadaşlar güzel halimizle oluyoruz. Olmak istediğimiz halimizle. Ve bu geçişle başlıyoruz ilk başta. Sonrasında işte e, çirkinleşiyoruz, saçımızı topluyoruz, işte giyiniyoruz, bilmem ne bilmem ne. Sonra videonun sonunda en son yine aynı hareketi yapıyoruz. Ve şimdi gerisi edite kalıyor. Ben InShot'tan yapıyorum editimi. Videonun en başında çektiğimiz kısmın e, geçişini arkadaşlar ilk başta keseceğiz, belirleyeceğiz. Ben bu şekilde kestim arkadaşlar. Öncesini attım. Şimdi videonun en sonuna gidiyoruz ve yine orada da geçişi e, ayarlayacağız. Videonun en sonunda yaptığımız geçişi. Şimdi ayarlıyoruz. Ayarladıktan sonra da arkadaşlar en sondaki kısmı en başa alıyoruz. Ve o geçişlerin olmasını sağlıyoruz aslında. Şimdi burada da bir keseceğim. Hop, çöpe attım. Bakın. Hop, kusursuz geçiş. Sonrasında bu kısımları hızlandırıyoruz ve müziğimizi ekliyoruz. Bitiyor. Sonucu merak ediyorsanız beni takip edip yorumlara yazın.